Bu çok zor bir süreç aslında. Yani sabah erken kalkmak bize çok zor gelebiliyor. Ama şunu unutmayın, o sınavdan sonra, o sonuçlar açıklandıktan sonra evet kazandım demek. Yani bu duyguyu yaşamak çok güzel bir şey. O yüzden bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor bu süreçte. Haftada bir TYT, bir AYT denemesi çözmeye başladım. Son ayda zaten sadece denemelere yoğunlaştım.
Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Senin Başarın öyküsünün dördüncü konuğumuz arkadaşlar Beyzanur YENİÇERİ. Beyzanur arkadaşımız Sözel'de çok güzel bir sıralama almış. Hemen sözü fazla uzatmadan Beyzanur arkadaşımıza bir seslenelim. Beyzanur hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani çok daha iyi oluyorum böyle sizlerden daha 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 güzel haberler aldıkça çok daha mutlu oluyorum. İnşallah çok daha fazla kişiden çok daha güzel haberler alırım.
Umarım.
Seni fazla tutmak istemiyorum açıkçası. Ve videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Hemen ilk sorudan başlamak istiyorum. Beyzanur, ilk başta biz seni bir tanımak isteriz. Yani kendinden bize kısaca bahsedebilir misin?
İsmim Beyzanur. Hatay'da yaşıyorum. Bu sene, <laughs> geçen sene mezuna kaldım. Bu sene işte tercih yapacağım.
Tercih yapacaksın. Geçen sene kaç binden mezuna kaldın? Bu sene kaç bindesin?
Geçen sene 90 binden mezuna kaldım. Bu sene 11 bindeyim.
11 bindesin ve istediğin aslında yerde geldi mi sonuç?
Evet, geliyor.
Geldi.
Evet, geliyor.
Peki güzel bir sonuç almışsın. Tebrik ediyorum bu arada. Düşündüğün bölüm ve üniversite neresi?
Özel eğitim öğretmenliği düşünüyorum ama henüz üniversiteye çok karar <laughs> vermedik. Hala bu konuda düşünme aşamasındayız. Çünkü ders çalışırken tek üniversite bazında çalışmamıştım. Hep bölüm bazındaydı.
Hı hı. Peki şurası olsa aklında böyle vardır ya insanın bir yerde.
Üniversite şu an bekliyorum. Ya Nevşehir biraz yakın geliyor ama dediğim gibi hala şeyde, <laughs> sallantıda diyeyim.
Sallantıda. Peki biliyorsun bu sene sınav zordu. Gerçekten çok zordu ve uçuk sorular vardı. Sınava çıktıktan sonra böyle bir sonuç bekliyor muydun?
Kesinlikle beklemiyordum. Zaten sen de grubu hatırlıyorsun o gün. Yani çok kötüydü ve hani dedim ki okul öncesi gider ama özel eğitim gelmezdim evdekilere direkt.
Hı hı.
Bir 20 bin, 25 bin hatta hani yığılma olursa daha da geriye atar diye korkuyordum ama hani 15 binden iyi kesinlikle beklemiyordum. Benim için de sürpriz oldu.
Senin için de sürpriz oldu ama böyle sürprizleri severiz. Değil mi? Böyle sürprizler hayatımızda olmalı.
Evet.
Peki şimdi yks 2022 tayfa yavaş yavaş çalışmalara başladı.
Aynen.
Yaz ayındayız biliyorsun, sıcak havalar ve bir derece öğrencisi olarak yaz aylarını nasıl geçirdin?
Hı hı.
Onlara neler söylemek istersin?
Ben sanırım Eylül'ün ortası gibi falan başlamıştım ama çok böyle iyi bir şekilde başladığımı söyleyemem. Yani sıcak havalar bile streslisin. Hani gelir mi? Bir yıl emek vereceğim. Geçen sene çok kötü geldi falan.
Ne olacağını pek bilmiyordum. Başlarda böyle yavaş yavaş başladım işte. Paragraf çözerek falan başladım.
Hı hı.
Öyle gitti ama başlarda dediğim gibi günde böyle 3-4 saatin üstüne çok fazla çıkamıyordum.
Hı hı.
Ekim gibi tam anlamıyla çalışmaya başladım.
Yani yazın böyle 3-4 saat yavaş yavaş aslında bir başlangıç oldu. Asıl çalışmaya Eylül-Ekim gibi bir çalışmaya başladım.
Evet, öyle. Hı hı.
Yani yazı da yine boş geçirmesinler. Buradan da bunu çıkarıyoruz aslında. Yavaş yavaş da olsa ısındırma olarak yavaş yavaş da olsa başlanmalı çalışmaya. Peki hani bu süreçte çalışma programı nasıldı? Yani günlük mü yapıyordun, haftalık mı, aylık mı? Nasıl bir çalışma programı hayatına uyguladın?
Başlarda aylık olarak yapıyordum şeyleri ama hani günümüz günümüze uymuyor. Bir gün yapamayınca üzülüyorsun, bu sefer programa uyamadım gibi oluyor.
Hı hı.
Haftalığa çevirdim. Pazar gününden işte bugün şu konuyu bitireceğim, işte salı günü şunu yapacağım gibi programı o şekilde ayarlıyordum.
Hı.
Ama bazen hani değişiyordu, işte hafta içinde değişiklikler olabiliyordu. Ya bugün şu kadar çalışayım ya da şunu değiştireyim gibi şeyler yapabiliyordum. Yani tam olarak her zaman uyamıyordum programa.
Yani
Ama günlük çalışma saatimi değiştirmiyordum.
günlük saat, ders çalışma saat değişmiyor ama en azından çok da bir programsızlık yok. İlk başta aylık, sonra kendimizi öğreniyoruz, kendimizi biliyoruz.
Evet.
Sonra haftalığa çeviriyoruz. Aslında bu da güzel bir şey. Yani insanın kendini bilmesi, ona göre bir program hazırlaması da çok güzel bir şey sonuçta.
Aynen öyle.
Peki hani günde çalışma saatin standarttı, düşürmüyorum dedin ya. Bu günde kaç saat? Kaç saatlere kadar çıktı? Başlangıçta 3-4 saatti, sonra nereye kadar çıktı?
6-7 saate çıktı ama mesela sevdiğim bir konudur. Sevdiğim konu olduğu zaman bazen 10 saatlere de çıkıyordu. Sevmediğim konularda çok şey yapamıyordum, kendimi zorlayamıyordum ama maksimum 10 olmuştur. Ama genel olarak işte 6-7 saat civarlarındaydı.
Ortalama 7 saat, maksimum 10 saat. Doğru mudur?
Evet. Evet.
Yani bir derece öğrencisi zaten minimum böyle ortalama 6-7 saat çalışmalı günlük. Sen de bunu zaten <laughs> derece yapmışsın ve güzel bir şekilde çalışmışsın. Tebrik de ediyorum açıkçası. Tam olarak Eylül ayında başladım demiştin. Ve bu süreç aslında hani dezavantaj sayabilir miyiz bilmiyorum. Bu süreçte TYT'yi hangi aylarda bitirdin? Hatırlayabiliyor musun?
Aralığın sonundaydı sanırım. TYT bitmişti. Hatta son haftayı da hani son bir tekrar haftası olarak ayarlamıştım kendime.
Hı.
Ocak, yani 1 Ocak'ta ben tam olarak da 31 Aralık'ta bitirdim TYT'yi. 1 Ocak'ta da AYT başladı.
Ocağın girişinde, ocağın ilk haftasında AYT'ye başladın.
Evet.
Peki TYT'yi aralığın sonunda bitirdin dedin. TYT'de en yüksek netleri hangi ayda gördün? Bunu hatırlayabiliyor musun?
Bunu hatırlıyorum çünkü ben en kötü netlerimi Aralık ayında gördüm. En iyi netlerimi Şubat ayında gördüm. Aralık'ta da şöyle oldu. Yani artık zor seviye sorulara geçiyorduk ya. Netler düştü tabii.
Hı hı. Hı hı.
En kötü Aralık'ta, en iyi de Şubat, Ocak, Şubat o civarlardaydı.
Ocak, Şubat. Yani biz şeyimizi bitirdik, konularımızı bitirdik, denemelere başladık. Denemelerdeki analizlerle birlikte en yüksek netimizde Şubatlarda falan görmeye başladık.
Hı hı.
Peki bu net kaçtı hatırlayabiliyor musun?
Evet. 62 idi sanırım.
Sözelde 62 çok güzel. Sözelde 62 muazzam bir net ya.
Evet.
Gerçekten muazzam.
<chuckles>
Sınavda kaç net yaptın peki?
50 idi, evet, 50 net yaptım.
50 idi. 50 güzel. Yani bu sınava göre gerçekten güzel bir net olduğunu söylemek isterim. Diğer bölümler için aynı şey geçerli değil ama sözelci için güzel. Aslında hani az önce soruyu cevapladın. Hani Ocak ayının başında gibi AYT'ye başladığını söyledin. Tam anlamıyla giriş o vakitte miydi? Yani ocağın ilk haftasında tam anlamıyla AYT'ye o vakitten başladın yoksa evet, ikisini beraber mi yönetiyordun?
Tam anlamıyla Ocak ayında başladım ama mesela Aralık ayında ara ara işte AYT konularına bakıyordum. Denemelere işte çok fazla değildi ama hani bölüm denemelerine bakıyordum sadece ama öyle hani çalıştım diyebileceğim kadar değildi.
Peki tam anlamıyla ne zamandı AYT'ye başladığın süreç?
Tam anlamıyla Ocak ayındaydı.
Ocak ayının ortalarında, sonlarında mı?
Evet, Ocak ayı gibiydi. Başladım.
Ocak ayı gibiydi. Yani zaten ben 2-3 tane öğrenciyle görüşme yaptım. Çoğunluğu Ocak ayında AYT'ye başladığını söylüyor. Gerçekten de çok önemli AYT'ye başladığımız süreç.
Evet.
Son aylarda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu sıkıntı yaşamamak için daha erken başlamak her zaman çok daha iyidir bizim için. Peki bu süreçte biz sözelciyiz biliyorsun ve o kadar ezberlediğimiz şeyler var ki bunları unutmamak için konu tekrarları çok önemli. Bu konu tekrarlarını nasıl yaptın, kaç günde bir yaptın hatırlayabiliyor musun?
Bu konuda açıkçası ben de çok zorlandım. Hani nasıl yapacağımı hiç bilmiyordum ama şöyle yaptım. Kendime bir gün belirledim. Bu genelde pazar oluyordu ama tüm haftanın konularını mesela o gün 6 tane 7 tane konuya çalıştıysam ezber yapmıyordum ama bir okuyordum. Yani tüm hafta neye çalıştım diye.
Hı
Post-itler çok kullandım. Çok önemli yerleri oralara yazıyordum. İşte dolaba, duvarlara yapıştırıyordum.
hı.
Öyle öyle yapmaya çalıştım. Bir haftalık tekrar programım vardı. Bir de aylık olarak bir gün belirliyordum. O gün tekrarımı yapıyordum.
Haftalık tekrar biçimde gidiyordun anlaşılan. Yani haftalık tekrar biçimde gidiyordun. O haftaya çalıştıysan bir gün içerisinde onları güzel bir şekilde okuyordun, not çıkarıyordun, asıyordun duvarlarına, şeylerine. Bu şekilde de konu tekrarlarını unutmuyordun. Güzel, güzel bence.
Evet.
Hani çok da kötü bir şey değil. Aslında hani sen başta söyledin ya, bu durumda ben de biraz şeyim diye. İşte sözelciler biraz burada öğrenciler konu tekrarını yapmakta sıkıntı yaşıyorlar.
Evet.
Gerçekten sizin gibi derece yapmış öğrencilerin buradaki verdiği önemli bilgiler bizim için çok değerli.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz sınavda uyku düzeni çok önemli. Uyku düzeni nasıldı peki?
Ben gece çalışamayan bir insanım. Ben sabah erkenden kalkıyordum 5-6 gibi. Akşam da işte 11 civarlarında yatıyordum. Ya akşam çok çalışmıyordum.
11 kilometre. Yani aslında erken yatıp gündüz zihinde olduğunuz vakitleri değerlendiriyordun. Yani güzel.
Evet.
Uyku yani uykunu alıyordun, dinleniyordun. Yani uyku yapmak, dinlenmek çok önemli.
Hı, evet.
Çok güzelsin ya, süpersin. Bravo. Ya şimdi günde ortalama 6-7 saat çalışıyoruz. 10 saate kadar çıktığımız vakitler de oluyor. Peki bu soru sayısı kaç oluyordu? Günde kaç soru çözüyordun?
Sanırım 250 falan oluyordu ya. Daha fazla çıktığını sanmıyorum. Günde bir konu bitiriyordum.
250'den yukarı çıktı.
Ya evet, günde bir konu bitiriyordum zaten. 250 soru falan.
Günde bir konu. Günde bitirdiğin konuya göre değişiyor tabii bu. Ama minimum 250 soru çözüyordun.
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Peki hani az önce şey konuşmuştuk. Konu tekrarlarını nasıl yapıyorsun diye konuşmuştuk.
Evet.
Peki bu konuları ezberlemek için bir yöntemin var mıydı? Yani ezber yöntemin nasıldı? Ezberlemek için ayrı bir kendine göre bir hasın, bir uygulaman var mıydı?
Edebiyat için çok fazla bir çalışma yapmadım. Benim lisede edebiyatım iyiydi zaten. Yani temelim vardı.
Hı hı.
Tarihte de videoyu izliyordum. Ben yazarak çalışan biriyim. Önemli yerleri bir defterim vardı. Her ders için ayrı ayrı.
Hı hı.
Oralara not ediyordum. Öyle yani o şekilde çalışıyordum. Daha sonra soru çözümüne geçiyordum. Genelde akılda kalıcı oluyor. Ben yazarak çalışan biriyim. Ama coğrafya, benim coğrafyam sıfırı diyebilirim. Benim coğrafyam çok kötüydü. Hani sıfırdan başlamak <laughs> biraz zor oluyor. Bu sene sevebildim daha.
Evet.
Onlar için, coğrafya için yok. Yani çok fazla ayrı bir zaman ayırdım diyebilirim.
Peki bu coğrafya için ayırdığın vakitte ne yaptın? Harita mı çizdin? Ne yaptın yani?
Harita, harita. <laughs> Ya boş bir harita çıkartıyordum. Onu kendim dolduruyordum.
Evet.
Boğazları, akarsuları falan kendim doldurmaya çalışıyordum.
Coğrafyada kullandığın taktik aslında en iyi taktik. Yani üstüne bir taktik tanımıyorum. Diğer taraftan da yazarak bir ezberleme yöntemini uygulamışsın. Bu da aslında uygulanabilecek bir şey. Bazıları okuyarak anlar, bazıları yazarak anlar, bazıları görerek anlar. Sen de burada yazarak ezberleme yöntemini kullanmışsın. Peki hani şimdi en güzel sorulardan birisi aslında. Öğrenciyiz. Derslerden aslında çok da aramız iyi değil. Sevmiyoruz.
Evet.
Çalışırken o sıkkınlık, bıkkınlık mutlaka geliyor. Burada ne yaptın da o psikolojiden çıkabildin?
Evet. Şöyle, diğer insanları görmek aslında bize iyi gelebilir. Yani Türkiye geneli sınavlara gitsek ya da kütüphanelere gitmek, diğer insanların da ya ben tek değilim, herkes emek veriyor diyebilmek önemli bence.
Hı hı.
Ya da biraz dışarı çıkıp yürüyüş yapmak, ya neyden keyif alıyorsanız, çok abartmadan tabii ki. Bazıları işte motivasyon topluyorum diyerek çok abartıyor bu durumu ama kısa kısa kendinizi iyi hissettiren şeyleri yapabilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Yani bizi hissettiren, iyi hissettiren neyse ona doğru yönlendin ve gittin insanlarla iletişim kurdun. Dedin ki evet onlar da emek veriyor aslında. Herkes emek veriyor ve onu gördükçe dedin ki evet sadece ben değilim sıkılan. Aslında sadece bu derslere <laughs> yoğunlaşan ben değilim. Rakiplerimin hepsi aslında yoğunlaşıyor. Ve bu da seni ayrı bir motivasyon o sıkıntının içerisine almış. Bu da güzel bir bakış açısı. Bu da güzel bir şey. Peki asıl hani bütün aylar bizim için önemlidir ya. Ama bir ay vardır, o son ay. O son ayda nasıl çalıştın? Ve o son ayda çalışma saati kaça kadar çıktı?
Son ayda şöyle, ben son aya geldiğimde konularımı bitirmiştim. Sürekli deneme çözdüm diyebilirim. Bölüm denemeleri, işte tyt, ayt denemeleri çözdüm ve zaten o son aylarda yani bütün kanallar artık tekrar videoları hazırlamaya başlıyorlar. Tekrar videolarını falan izledim ama çok fazla konu çalıştım veya işte soru bankası çözdüm diyemem açıkçası. Deneme üzerinden gittim. Ders çalışma saati de sanırım bu aylarda maksimum 10 saat demiştim ya, sanırım bu aylarda çıktı.
Bu aylarda işte asıl deper attığımız, asıl koşuya başladığımız ay son düzlükte bir 6 saat, 7 saatten bir 3 saatlik bir artışla bu ayları çok güzel bir şekilde geçirmişsin. Az önce denemelerden bahsettim. Peki deneme sıklığı nasıldı? Nasıl bir deneme çözme yöntemi uyguladın?
tyt çalışırken haftada bir tane tyt denemesi çözüyordum. Şöyle, başlarda sabah kalktığımda direkt bir paragraf çözmeye başlıyordum. O zamanla işte Türkçe bölüm denemesi çözmeye olarak geçti. Sabah bir bölüm denemesi Türkçe, bir de haftada bir tane tyt denemesi çözüyordum. AYT'ye geçtikten sonra da haftada bir tyt, bir ayt denemesi çözmeye başladım. Son ayda zaten sadece denemelere yoğunlaştım.
Peki denemeler günlük 2 tane miydi? Hani veyahut da 2 günde bir miydi? Bu son böyle düzlükteki o ayt ve tyt genel denemeleri nasıl hallettin? Nasıldı mesela?
Günlük bir tane tyt çözüyordum. Bazen 2 tane AYT'ye çıkıyordu. Yani 2 veya 3'e çıkabiliyordu. Bir tane çözdüğüm de oluyordu. Bölüm denemeleri açıkçası saymadım ama boş olduğum her vakit bölüm denemesi çözüyorum diyebilirim.
<laughs> Çerez niyetine bölüm denemesi çözmek bu olsa gerek. <laughs> Peki sana son sorum. Sen de fazla burada <laughs> bekletmeyelim aslında. Hava da sıcak malum. yks 2022 tayfaya son ne demek istersin? Onlara bir sözün var mı? Son sözün ne olur?
Bu çok zor bir süreç aslında. Yani sabah erken kalkmak bize çok zor gelebiliyor. Ama şunu unutmayın, o sınavdan sonra, o sonuçlar açıklandıktan sonra evet kazandım demek. Yani bu duyguyu yaşamak çok güzel bir şey. O yüzden bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor bu süreçte. Siz de eğer bir hayaliniz varsa, yani bunun için bir yıl çalışmak veya 2 yıl çalışmak hiç önemli değil. Yani sadece bir hayaliniz varsa bunun peşinden gitmeniz lazım. Yani bunun için elinizden geleni yap, ben elimden geleni yaptım demek bence çok önemli. O yüzden elinizden geleni yapın. Zaten vicdanınız da rahat olacaktır bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Yani o mücadele ruhunu hiçbir zaman kaybetmememiz gerekiyor aslında. Bundan çok güzel bir şekilde bahsettin. Senin Başarın serisinin dördüncü konuğumuz sendin Beyzanur. Teşekkür ederim. Sana video çekebilir miyiz dediğinde seve seve demiştin. Katıldın. Teşekkür ederim. YKS 2022 tayfa İnşallah Beyzanur ablanızı çok iyi bir şekilde dinlemişsinizdir, izlemişsinizdir. Çünkü bu yollardan geçen öğrencileri ben de izledim. Yani onlar ne yapmış, yol gösteren aslında bunlar bize yol gösteren kişilerdir. Beyzanur'a çok teşekkür etmek istiyorum sizin adınıza. Beyzanur çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah bir gün karşılaşırız ve inşallah da çok iyi bir üniversite girersin. İstediğin bir üniversite olur ve zaten istediğin bölüm tutuyor.
Umarım. <chuckles>
Güzel de bir üniversiteye yerleşirsin ve o güzel haberlerini de alırız.
Evet. Umarım.
Umarım. Görüşmek üzere. Kendine dikkat et Beyzanur.
Görüşürüz.
Başka bir isteğin, bir arzun, bir söylemek istediğin bir şey.
Teşekkür ederim. Dediğim gibi bu kadar söyleyeceklerim.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Dikkat et kendine.
Görüşürüz.